Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan.
Herkese merhaba dostlar. 2 yıl sonra bir kampta yine beraberiz. Hatta kamp başlangıcı. Kamp başlangıcı öyle diyelim. Triton Mustafa, değişmez kardeşim.
Her zamanki gibi.
Ümmet Balaban, Salih Acar, dedik, Levent Topal Başkan, Göksel Kurt, Yücel Koldankaya. Onlar bizden önce hareket ettiler. İzmir'den yem tedariği ve birkaç ekipman eksiğimiz var.
Ama şimdi şaşırmasınlar. Her zaman biliyorsunuz Kandıra sahillerine gidiyorduk. Bu sefer yol çok uzun.
Ha, şimdi şöyle var, evet.
Yol çok uzun.
Genelde Karadeniz, Marmara'da kamp yapıyorduk. Bu sefer yolu uzattık. Bodrum'a gidiyoruz arkadaşlar. Tekne turları haricinde bir de daha orman havasında kamp yapacağız.
Görünce gomeş gibi oyna. Şiki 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 baba.
Yani sabah hedefimiz yine balık, akyalar.
Sabah erkenden yollara düştük arkadaşlar.
İnşallah bol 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 videolar çeker paylaşırız sayfamızda.
Evet.
Herkese günaydın, güzel bir hafta diliyoruz.
Hayırlı işleriniz olsun. Güzel günleriniz olsun arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar da yanımızda.
Numara.
Hani ey gözyaşım
Selamünaleyküm. Çok güzel yolculuğumuz var. Çok güzel geçti. İnşallah bundan sonra çok daha iyi geçer. Şimdi bol bol balık tutarsak sıkıntı yok.
Değil mi? Aha.
Otobanda Mustafa Derya Trabzon. Burası da Trabzon.
Trabzon, Trabzon, Isparta nasıl olacak?
O da Trabzon.
Zaten üf neydi? Adını hatırlamıyorum neydi? Kurutuyor ama olmuyor şekli. Benim hayatım onun hayalleri. At bir takla, kalk bir bak ya. Küçük hesap.
Arkadaşlar 12 saatin sonunda ancak Didim'e geldik. Ekip yan tarafta peş peşe ayrıldık. Biz otobandan, onlar alt yoldan geldiler ama <laughs> şu an Didim'e geldik ve 20 kilometre sonra kamp alanımıza yerleşeceğiz.
Şiki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne.
Son hazırlıklar. Yem alacağız, yengeç alacağız. Bir iki yine kanca alacağız. Ondan sonra buradan Boğaziçi'ne döneceğiz. Çadır hazırlığı var. Bir kıyı keşfi yapacağız. Ustalardan bilgi topluyoruz. Bakalım hayırlısı.
Şeki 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 baba, kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya, arama boşuna yok bir numara. Şeki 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 baba, kafamıza yok hiç ulaşan.
Yerleşmeye uğraşıyor arkadaşlar. Manzara şu pozisyonda. Güneş battı, batacak. Kamp alanımız gayet güzel, kullanışlı bir yer. Çadırlarımızı kuruyoruz. Merkez çadır. Hazırlıklar devam ediyor. Göksel'im kolay gelsin.
Ne oldu? Eyvallah, sağ ol abi.
Ümmet Balaban geldik.
Evet kanki geldik. Bak millet hep tekneyle bakıyor, görüyor musun?
Evet.
Biz de kıyıdan uğraşıyoruz.
Evet arkadaşlar yer çok kullanışlı, güzel bir yer ama sadece aracımızı indiremedik. Levent Başkan çadırını kurdu. Karavanımız yukarıda kaldı. Artık oradan taşıyacağız gerekli malzemeleri. Şimdilik ortam böyle.
Döne döne uçtuk uzaya, arama boşuna yok bir numara.
Evet arkadaşlar, Ümmet kardeşim.
Buyur efendim, buyur.
Çayları doldur dedi. Levent bak kimse görmesin diye kafayı yemiş öyle. <laughs> Yumurtadan arkamı döndüğümde 7 tane yumurtadan kalan bu arkadaşlar. Şurada bir kıyı kalmış. Onu da Ümmet yeni sığırı yürü. Çakır. Çakır zaten patates canavarı. Aha geriye kalan. Yok abi ne olacakmış bilmem.
Benim tabağım bu.
Göbeği çek, göbeği.
Göbek.
Ben hiçbir şey yemedim.
Göbeği çek.
Bakın beyler. İşte bu şu köşeden gözüken Çakır Usta yememiş hali.
Ben hiçbir şey yemedim diyor.
O kanıtlı.
Söylenecek hiçbir şey yok.
Evet.
Ne diyorsun? Ne yapmış Çakır Usta?
Abi ne var ne yok süpürdü baksana. Tabakların hepsi boşaldı ya.
Bir
4 tane.
Sebebi yoktu, kafamız olsun, neşesi boldu, gerisi boştu. Bir sağa bir sola sallanıyoruz. Şeki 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 baba, kafamıza yok hiç ulaşan.
Evet arkadaşlar.
Oo maşallah maşallah. Oh. Al işte Mustafa sok götüne.
Evet, çupra işte. Al sana çupra. Gelir gelmez Yücel kardeşim bak.
Baba, kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya, döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şeki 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 baba.
Apocuğum. Sabaha karşı yattık. Akşama doğru kalktık. Bu gece tekne turu var. Balıklar atarım resim istemişsin. Biz şu anda kahvaltı yapıyoruz. Hatta bitti kahvaltımız. Piknik bu halde.
Orada balıklar gelir mi tavuğu? Ne yapacaksın?
Vaziyet böyle. Herkese hayırlı işler beyler.
Düşene tekmeyi salla.
Bir yengeçler var.
Biri yatıyor orada.
Ümmetçim. Ümmet. Çıkıyoruz mu?
He?
Çıkıyoruz.
Çıkıyoruz Allah nasip eder.
Hadi bakalım rastgele.
Hepimize inşallah.
Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şeki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne
Yalan dünya.
Hani mi şey kükre sinek gibi bra 55.000 fake gerildi hep.
68 numaralı kılıcın hemen dibine yanaştık. Balık hareketi yapıyor ya. Hani lüfer var, kofana var, uskumru var, ne isterseniz var yani. Yani ben kova doldu, yoruldum. Şöyle göstereyim hatta.
Kafana takma, başa sarınca sana kananlar, cıvık kofanlar.
Telefonumu da aldım, bıraktım bak. Hatta canlıdır şimdi.
Kafamız olsun, neşesi boldu, gerisi boştu. Bir sağ bir sola sallanıyoruz.
Biri Gopez, biri Kolyoz, biri Gopez. Karşım. Selamünaleyküm dedik. Dedik. <laughs> O onu İzmir. İzmir. Evet. Canlı yayındayız. Sabahleyin güzel hareketler değil mi? Üç kovamız dolu bizim. Üçüncü kovamız teknenin önünde sadece orada çupraya atıyor. Kofanalar bize daha denk gelmedi şimdi arkadaşlar. Bakalım. Kaptan da yattı, uyudu, uyandı. Dinleniyordu.
Şeki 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şeki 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 baba.
Kaptan nereye doğru gidiyoruz böyle?
Cehennemin dibine geliyor mu?
<laughs> Abi sağ çekilecek var abi.
Atlayabilirsin.
Tango, haydi paydos. Gariban cebi hiper boş, coş. Kiralık lamboya koş. Çek.
Hadi başkan, görüşürüz bakalım.
Hadi kendinize dikkat edin.
Size dikkat edin.
Geriye doğru biraz.
Sakla, ölüyoruz anla. Çok konuşuyorsunuz Tamam. Cosplay iki toy. Sosyete filtreli poz veriyor. Komple sofistike beynimi yok. Hadi tekrar, haydi tekrar. Yılışık online, yine mi online? Sebebim olma, keyfimi bozma. Parayı görünce gomeş gibi oyna. Şekil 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 şekil.
Bir de çok yer değiştirdiniz.
Sürekli <clears throat> sahil güvenlikten kaçtığımız için
Evet.
3-4 tane <laughs> mera değiştirdik.
<laughs> Sen bugüne kadar hep diyordun ki ben alabalıkçıyım.
Evet.
Şimdi kardeşlerim, ama sen bir sörfkestikçisin her şeyden önce. Senin alabalıkçılığını bizi bağlamaz. Bugün güzel balık almışsın, öyle söyleniyor.
Güzel.
Kaçan balığı bir anlat abi.
Abi ben hayatım boyunca bu kadar kolum ağrıdığını hissetmedim.
Yani çupra nasılmış?
Çupra ne bileyim abi, çupra beni denizi gezdirdi, gene balığı alamadık ya.
Şöyle şey yapayım.
Kuma şöyle şöyle.
<laughs> Ha olur.
Kanka çok büyük balıktı.
Evet Ümmet devam.
Ben çekemeyince arkadaşa verdim. Arkadaşa çekemeyince balık girdi. Ağaya sardı kendini. Orada şey atmışlar bize.
Halat. Halat.
Halata sardı kendini.
Halat mı vardı? Tamam.
Sarınca da mecbur koparttı gitti. O çocuk da çekemedi. Beni bırak. Hadi acemiyim. Usta dedik, o da çekemedi.
Bak Ceymar 40.
Yani.
Altın. Bak.
Ceymar 40 Yücel'de makine kilitlendi bir tanesinde.
Kart.
Makine kilitlendi makine.
Cidden. Bunun kanca da kırıldı. Yücel'in kanca.
2-0 kancayı kırdı. Kafadan.
Olsun, neşesi boldu, gerisi boştu. Bir sağa bir sola sallanıyoruz. Şekil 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 baba. Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara. Şekil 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 şekil.
Herkese günaydın. Biz toparlanıyoruz. Kamp alanını terk ediyoruz. Tatilimiz sona erdi. Güzelim Mera'ya, tabiata. Hoşça kal diyeceğiz biraz sonra. Şuraya gelen halk, şu gördüğünüz yerde günlük gündelikçiler geliyorlar. Temizlik yapıyorlar. O kadar uyarmamıza rağmen kamp yapıyorlar. İşte günlük pikniklerini yapıyorlar. Defalarca gelip temizlememize rağmen dünden kalan görüntü bu arkadaşlar. <clears throat> Alkolikler kimsenin ne yaptığı bizi bağlamaz da yani pisliğini bırakma. Yani tabiatı bu hale getirmeyin. Şu hale bakın arkadaşlar. Yazık.
Yazık ki ne yazık. Burası iki bölümden oluşuyor. Sağ taraf bizim kamp yaptığımız yer. Buraya gündelikçiler geliyor. Şimdi buraları da temizleyeceğiz. Bakın ne halde. Evet, burası hudut, sınır burası. Yücelim. Günaydın yavrum.
Günaydın abi.
Göksel.
Günaydın abi.
Evet arkadaşlar. Burası da bizim kamp yaptığımız yer. Toparlandık.
Bak oğlum bak gitti.
<laughs> Oğlum bak diye.
Oğlum bak gitti.
<laughs> Burası kamp yaptığımız alan.
Küfür yok oğlum bak gitti.
<laughs> Arkadaşlar geldiğimizde tabii ki bu halde değildi. Tahmin edersiniz. Olay böyle. Şurada bir yığın vardı. Mustafa sağ olsun aracımızda da müsait. Şurayı pislik yığınıydı. Buraları da toparladık. Bu şekilde ortamı terk ediyoruz. İzmit'te görüşmek üzere arkadaşlar.
Fanlar, ne oldu yani, ne oldu? Sebebi yoktu, kafamız olsun. Neşesi boldu, gerisi boştu. Bir sağa bir sola sallanıyoruz. Şeke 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 baba.
Görüşmek üzere.
Al Çakır abi. İstersen bir tane daha vereyim bak. Çakır abi.
Ya ben vallahi istemiyorum.
Kafamıza yok hiç ulaşan. Döne döne uçtuk uzaya. Arama boşuna yok bir numara.